Abiler Sivas Şarkışla Hayvan Pazarı'ndan hayırlı günler. Her hafta olduğu gibi bu haftada Şarkışla Hayvan Pazarı'ndan çekimlerimiz devam ediyor. YouTube'dan Faruk Alıcı'dan izleyebilirsiniz abiler. Takip etmeyi unutmayın abiler. Her hafta canlı yayınımız vardır. YouTube adresimiz Faruk Alıcı abiler. Şimdi öyle kızıyorlar abi. Bizim insanlar kızıyor abi, sabırsız. Fiyat sormuyorsun, öyle geziyorum. Bilmem ne yapıyorum. Zaten short videolar yüklüyor abi. Short videolarımız vardır. Reis bunlara ne istiyorsun danaları? Fiyat ne istiyorsun fiyat?
Fiyat yüz otuz.
Kaç? yüz otuz. İkisi yüz otuz. Evet. Aslında normalde soru yok. O kaç? kırk. Bu da kırk liraymış abiler. İkisi yüz otuz. O da altmış liraymış. İkisi yüz otuz. altmış lira ortadaki, bu kırk lira abiler. Genç abimizin fiyatları. Normalde soruyorum. Reis ineğimize ne istiyorsun? altmış beş. Evet abiler, bu inek de altmış beş liraymış. Bir de pazarlık çekelim orada. Pazarlığa da denk geldik herhalde. Satıldı abi. Hayırlı olsun. Reis kaça gitti danalar?
Bunlar gitti abi. yüz on yedi lira.
yüz on yedi liraya. Hayırlı olsun abi. yüz on yedi lira abi bu. İkisi. Biri de bu abi. yüz on yedi liraya olmuş abi. Hayırlı olsun.
TikTok'ta mı abi?
TikTok he.
Canlı yayın mı?
Bu şu bu şey he, YouTube bu. YouTube'a atacağım video he. Bir pazarlık çekeyim.
Mustafa! Gel. Gel lan bir tane de bizi çek amına kodum memleketinde la. Gel pazarlığımıza gel.
Çekiyorum zaten, sen devam et.
La gelsene la.
Çekiyorum çekiyorum bak.
Mustafa bak yeğenim. Gene seversen al ha. Bak dün şunları ben verdim evimin malı. Bir, iki, şu anlı beyaz. Bir de bak yeğenim. Karşısına geç.
Şuna bak abi, şunun gerdanı el ayağı dirse çok güzel.
Ya bir tane dur ben. Sen çok mu alacaksın az mı alacaksın? Tamam. Tamam Mustafa. Gel yeğenim buraya. Gel lan buraya gel la.
Çekiyorum.
Bak yeğenim ben yüz altmış beş liraya verdim. Bunlara ekmek yazacağınız, alacağınız. He.
Kaç lira yazsın söyle Mustafa?
Faruk Alıcı.
Alo.
Canlı yayın mı şu an?
Yok yok bu YouTube.
Ben seni arıyorum, bir pazarlığım var.
Video. Video YouTube'a atıyor.
Ha.
Faruk Faruk Alıcı.
Evet.
Hı hı.
YouTube'a değil mi?
Bak bakayım YouTube'da.
YouTube'a yazıyor.
Faruk Alıcı yaz.
Kaç lira yazacağım? Ben elli beşe verdim arkadaşım, vermiyorum.
Şu pazarlığı da çekeyim onu.
Dur bakalım.
Ben de diyorum şu danalar benim evimden bildiğim mal ya.
Faruk.
Alıcı.
Bunları al diyorum Mehmet abime. beş bin versin. He? beş bin lira versin.
Ha.
Aynen öyle.
Versin Allah için de.
Buradan abone olabilirim baş.
Allah için de beş lira versin.
Oradan abone ol de üstte. Beyazdan.
He.
Ha.
Mehmet abi Allah içindir.
Yok benim şey yok onda.
Üçüne.
Ha, olurum sana.
Ha tamam reis oraya yani.
He. Tut yere. altmış beş yetmişe. Tut yere. yetmiş. Ben konuşmuyorum bak. Elin adamı konuşuyor. Al. Çek. Şunları çek yeğenim.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Mehmet abi. Anne sakar bak şu.
Şu değil mi abi?
O değil lan. Şu. Ha o.
<laughs>
Ha o o Mustafa. Mustafa sen şunu çek. Al Mustafa. Mustafa. Şunları da çek koçum. Senden almam ben.
Nereye çekeyim abi?
Seni sevmiyorum. E abi bunlar. Yo bizim komşu. Benim gibi esnafı bulabilir miyim? Hem satıyorum hem de kar da koyuyorum. Daha nasıl olur? Benim gibi adam bulabilir miyim?
Geçen hafta Güneyli Ahmet'e yedi tane dişi danayı sattım. Yalvararak sattım. on altı milyara zor razı ettim almak için de, biliyor musun?
Değil abi. Ya. Ya esnaf gariban. Herkese selam. Şarkışla pazarından.
Eyvallah.
Şey yaptı.
Karamürsel. Namı değer.
Kazıkçı olmadı.
Yok lan öyle deme lan.
Yok öyle deme, öyle deme, öyle deme, öyle deme.
Öyle deme lan.
Öyle bir şey yok. Abim büyük tüccar, işin rast gelsin.
İşin rast gelsin.
Eyvallah.
Abiler bunlar gebe. yüz bin lira isteniyor bu gebelere. Tanesi yüz lira. Şu gebelerin. Üçü de gebe. İki buçuk, üç aylık gebeler. yüz lira isteniyor.
O köşeye gidiyor. Köşeye gidiyor.
Reis gebeleri çektim. Buraya ne istiyorsun?
Buyur abi.
Şu ineğe ne istiyorsun?
İnan ama seksen beş lira istiyor.
seksen beş lira.
yetmiş yedi buçuk liraya kendim aldım zaten hocam.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Eyvallah.
Niye veremiyorsun ki şerefsiz? Şuna yetmiş beş milyar
Evet, pazarlık var elli dört lira. elli dört lira isteniyor bu.
Kardeş. İşte demese bak. Bu altmıştan aşağı inmesen bak. Hayır hayır.
elli dörde hayırlı olsun diyorlar. altmış istiyor. Erkek.
E tamam bin lira para diyorsun işte.
Ya ben ne yapayım?
Maşallah erkekler de güzelmiş. Abi buraya ne isteniyor? Senin değil mi abi? Peki. Bunlar erkekler. Sahibi yok yanında. Şöyle çekelim. Evet. Reis ne istiyorsun bu danaya? Reis dananın fiyatı neymiş?
elli yedi abi.
elli yedi. Seninki kaç lira reis?
seksen üç istiyor abi.
seksen üç lira. Bu elli yedi lira. Bu seksen üç lira. Bu da erkek reis. Geliyorum.
elli yedi abi.
Ha. Aman dur. Bizi ezme. Reis bunlara fiyat ne istiyor musun?
Bunlara yüz elli beş diyor dayı.
yüz elli beş. İkisi de erkek abiler. yüz elli beş lira istiyor abi.
Bunları sat.
Hangileri onlar?
Kurbanlık.
Şunlar mı bunlar mı?
Bu da kurbanlık. Bunlar da kurbanlık.
Burada kurbanlık. Burada mı senin?
Evet.
Orada yüz elli beş lira. Aha inek çözüldü gidiyor. yüz elli beş lira. İnek gitti.
Gel abi gel, evcilleştirilmiş mal.
Onu çektim, onu çektim. Bu, bunlara ne istiyor dayı? Şunlara. Heh.
Bunlara yüz kırk lira diyor.
yüz kırk lira.
Şuna da seksen iki lira diyor.
yüz kırk lira bunlar. Şu ineğimiz de seksen iki liraymış abiler şu inek. seksen iki lira. Abim buzağların fiyatı neymiş?
Bunlara altmış sekizler istiyor.
altmış sekizler. Hepsi erkek abiler. Bunlar da altmış sekizler isteniyor.
Bu haftalık da abiler Sivas Şarkışla Hayvan Pazarı'ndan hayırlı günler dileriz abiler. Haftaya buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. YouTube'dan Faruk Alıcı'yı takip etmeyi unutmayın abiler. Her hafta canlı yayınımız vardır.